Bir şeytan dirildi içimde. Küllü, oyun bozan. Aslında kural koyan. Biraz kuşku, biraz safsata. Cabası da vesvese. Al bir tutam çengi, çal, çal ama hoyrat olsun. Kassın, kavursun dedi. Hadi çocuk olalım. Gel oynayalım. Kuralı ben koyarım. Çengel, sudoku. Baktığında akıl küpü. Hamle, kurnazca. Körebe, köşe kapmaca. Ortada farmela, sayısızca. Gerçeklik nasıl bir rüya? Sırrı hülasa, bir çapkın asa. Cehennemdeki göz, dededen kalma. Hadi ama sustur, duyma. İçindeki köz, kulağında çınlayan buyruk. Kaçan kovalanır, yoksa kovalayan mı? Neyse ne. Hadi dinleme, bırak. Hıçkırsın dilediğince. Çırpınsın kafesinde deliren kuş. Döngü, göğsünde çarkı felek. Çıkar sofandan debdebeyi. Gömülsün içine çenginin sesi. Elinde bir kırık hayal. Dökülsün. Vursun demi hançerin. Vursun. Yık kaleleri. Yık. Bu çarpık oyun bozulsun. Yık kaleleri. Yık. Bu çarpık oyun bozulsun. Bozulsun.